Dağılmış mı?
Ay şuna bak.
O dağılmıştı. Gerçekten dağılmıştı yani.
Ben şekli güzel olanı kapayım şuradan.
Hayır lan yere dökülenleri. <laughs> Heba olmasın ha.
Cemil'i çekiyor musunuz yoksa? <laughs> Yapmayın. Ay nefismiş.
Sıdıka sen de mi ilk defa görüyorsun?
Kadayıf mı?
Hayır bunlar cahil kalmış ya.
Bir Adanalı olarak utanıyorum yani.
Neyi?
Ya benim en çok yediğim şey ne, ne demek ilk defa mı görüyorsun?
Herkes alsın birer şey.
Ben bunu iki bin sekiz iki bin dokuzda yedim ha. İlk açıldıkları dönemde.
Bu zaman mı açıldı?
iki bin sekiz iki bin dokuzda
Cemil, Cemil Bey.
Hı hı.
bilmiyorum da.
Cemil Bey bunu size kattım, siz yiyin.
Hani biz H P'deyken, biz şurada H P'de çalışırken bu adamların bilgisayarını yapmıştık.
Ee, senin çalmalarına bir şey demeyeyim diye torpili mi veriyorsun bana?
Adamlar da bize getirdiler.
<laughs> Cem Bey ne çalması?
Bir Sabri Bey'e teşekkür et bakayım.
Sabri'ye çok teşekkür ederim. İlk defa kaymaklı kadayıfla baş başayım sayenizde. Vallahi süper.
Sen ne diyorsun Sıdıka?
Teşekkür ederiz.
<laughs> Teşekkür ederiz.
İşte mıymıntı. Bak o ne dedi, o ne dedi. Değil mi İsmail?
Evet, ben daha önce de yemiştim.
İyi de o Şehnaz, ben Sıdıka'yım.
O yüzden
Tamam, teşekkür ederiz Sabri Bey. Onun sayesinde
O
teşekkür ederiz.
yiyoruz.
kim ki ben tanımıyorum yani.
Teşekkür ederiz Sabri Bey.
Sen tanıyorsun sonuçta.